Hocam ben geçeceğim, aşağıda çekim yapıyoruz şeye, osteoporoz polikliniğini tanıtmak için. Ben geliyorum hocam, bekleyin siz gelin ben şimdi.
Teşekkür ederiz.
Etmiyorsun teyze.
Bazıları polikliniğe yönlendirilmiş. O şekilde gelmeyen hastalar oldu.
Haritamız bu, dünya haritası. Türkiye'de de gördüğünüz gibi çok az sayıda üye olduk ee, ve Türkiye'deki sayılı merkez... Biz Uluslararası Osteoporoz Birliği'nin e, uygulamalarına kendimiz de burada üye olarak Türkiye'de sayılı merkezde kırığı yakala servisleri, kırık takip servisleri kurulmuş durumda bütün dünyada. Türkiye'de de sayılı e, merkezde var. Bunlardan biri de bizim burası. E, şöyle yapayım, üç kere tıklayınca herhalde bizim Türkiye. Acildeki elli yaşın üstünde kırık geçiren hastalarımız herhangi bir nedenle ciddi bir travma geçirmeden sadece kendi boyunun mesafesindeki yerlerden e, düşerek ya da böyle basit travmalarla e, aslında kırık kırığa neden olmayacak yüksek enerjili travmalar değil de daha düşük enerjili travmalarla kırık oluşan hastalarımızı acilde tespit ediyoruz ve onları tek tek arıyoruz. Merkezi, Fracture Liaison Servis Merkezi. Sekreterlerimiz, doktorlarımız da bize yönlendiriyorlar ama biz onunla yetinmiyoruz. Dün mesela acilde kimlerin eli kırıldı? elli yaşın üstündeki kadın hastalarda bize kırıkla başvuran, acilimize başvuran hastaları tek tek sekreterimiz geliyor buradan arıyor ve o hastalara sizde belki osteoporoz olabilir. Ciddi bir travma sonrası değil, basit bir travmayla düştünüz ve işte bileğiniz kırıldı, ayak bileğiniz kırıldı. Sizde bir kırık oluştuysa altta yatan neden osteoporoz, kemik erimesi olabilir. Gelin lütfen baktırın şeklinde buraya davet ediyoruz. Kırığı yakala programı çerçevesinde birçok merkez kırık gençlerimizi bilgilendirmek. Çünkü otuz beş yaşına kadar beslenmeyle, diyetle kemik erimesi, yaşlılığındaki kemik erimesini bile engelleyebilirsin. otuz beş yaşına kadar olan süt, yoğurt, peynir gibi E, kalsiyum içeren besinlerin tüketilmesi, D vitamininin bolca alınması kemik erimesini engeller. Onun için halkın bilinçlendirilmesi gerekiyor. Yani insanların kemik erimesi konusunda bilinçlendirilmesi lazım. Ama eğer osteoporoz da artık oluştuysa osteoporozun tipine göre, çeşidine göre değişik ilaçlar var. Bizim buradaki amacımız osteoporoz nedeniyle bir yerinde kırık olan hastaların maalesef bilimsel araştırmalarda gösterilmiş ilk iki yıl içinde başka bir yerinde daha kırık oluyor. Maalesef eğer bu oluşan ikinci kırık kalça kırığıysa iki üç yıl içinde daha yine osteoporoz tedavi edilmezse ikinci bir kalça kırığı ya da omur kırığı gelişebiliyor ve maalesef de bunlar ölümcül sonuçlara neden olabiliyor. Hastanın ikinci bir kırığını engellemek bizim asıl hedefimiz.
Merkezleri oluşturduk. Çoğunluğu Avrupa ve İstanbul tarafında olmak üzere.
elli yaşın üstündeki bütün kadınlarda e, ve bütün kırıklarda, basit böyle el bileği kırığı, ayak kırığı, işte e, omur kırığı, basit ama ağrısız da olabilir. Sadece hani ortopedi bizi gördü, e, tedavi etti, alçımız yapıldı, altı hafta sonra alçımız çıkacak, işte rahatlayacağız, iyileşeceğiz şeklinde değil. Bunun altta yatan nedeni nedir? Eğer yüksek enerjili bir kırık değilse, yani gerçekten yüksekten düşme, trafik kazası, ne bileyim çok ciddi travmalar, o tür şeyler kırığa neden olur. Ama basit böyle yolda giderken ayağım takıldı düştüm, bunun kırılmaması lazım. Eğer kırılıyorsa kemik erimesindendir. Lütfen herhangi bir yerinizde elli yaşın üstünde kırık oluyorsa e, lütfen menopoz sonrası durumlarda da lütfen e, osteoporoz polikliniğimize gelin. E, biz burada sizi inceleyelim. Gerçekten altta yatan neden osteoporoz olabilir.